Zamanlarda sıkça gündeme gelen fon vaadiyle dolandırıcılığın yeni mağdurları Azerbaycanlı diplomatlar oldu. bire üç kazanacakları vaadiyle yatırdıkları parayı kaybettiler. E, tüm detaylara ise muhabirimiz Şeyma Vural ulaştı. Hemen ayrıntıları almak üzere İstanbul'a çeviriyoruz kameralarımızı. Şeyma Vural, seni dinliyoruz.
Evet, senin de aktardığın gibi her geçen gün yeni bir fon vaadiyle dolandırıcılık haberine uyanıyoruz adeta. bire beş kazanacağız, bire on kazanacağız, kısa sürede bu kadar kar elde edeceğiz vaadiyle birçok kişi aslında mağdur oluyor. İşte o mağdurlardan biri de Azerbaycanlı diplomatlar oldu bu sefer. Ee, Türkiye'de tanınan ve ünlü finans uygulamalarının da sahibi olan Gökalp İçer'in adı da e, bu dolandırıcılık olayına karışmış oldu. Peki nasıl karıştı? Gökalp İçer uluslararası bir fuarda tanıştığı Murat Şirinov'la birlikte çalışmaya başladı. Şirinov'u kendi şirketinde S G K'lı bir çalışan olarak aldı. Şirinov da Azerbaycan'daki bir banka müdürü aracılığıyla Azerbaycanlı diplomatlara ulaştı ve kendisini S G K'da çalışan kamu görevlisi olarak tanıttı. Bu yöntemle güven kazandı. İlk olarak Azerbaycanlı diplomat olan Hasanov'dan bir miktar para aldı. Gayrettepe'de bulunan bir kafede elden teslim aldı bu parayı ve ona yüksek kar marjı e, teklif etti. Ardından da telefonuna bir uygulama yükledi Şirinov Hasanov'un telefonuna ve bu uygulama üzerinden bu parayı takip edebileceğini söyledi. Sonrasında birkaç ay içerisinde cüzi miktarda bir ödeme yapıldı Hasanov'a. E, kar marjı dendi ve Hasanov da bu parayı alarak ardından da e, adeta bir Ponzi sistemi kuruldu diyebiliriz. E, Ponzi sistemi nedir? Tanıdıklarını dahil etti sisteme. Hasanov kısa sürede bu kadar kar marjı elde edince kendi arkadaşlarına da bu sistemi önerdi ve bu yöntemle iki Azerbaycanlı diplomatı daha bu sisteme dahil etmiş oldu. Yine onların telefonuna da bu meta arayüzü yüklendi. Ardından da parça parça farklı zamanlarda elden teslim edilmek üzere yaklaşık üç yüz elli bin doları Şirinov'a teslim etmiş oldular. Ancak sonrasında ise herhangi bir ödeme yapılmadı bu Azerbaycanlı kişilere, diplomatlara ve hesaplarda kısa bir süre sonra sıfırlandı. Daha sonrasında ise telefonları dahi açılmadı. İşte bu dolandırıcılık olayına ilişkin İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığına bir suç duyurusu yapıldı. Üç arkadaşın, üç Azerbaycanlı diplomat arkadaşın dosyası birleştirildi. Gökalp İçer ve Murat Şirinov'un bilişim sistemlerini kullanarak nitelikli dolandırıcılık suçundan beş yıldan yedi buçuk yıla kadar hapis sistemiyle haklarında dava açıldı. Yapılan incelemede ise soruşturma kapsamında yapılan tetkiklerde aslında bu meta uygulamasında herhangi bir para transferinin, para akışının olmadığı anlaşıldı.
Ayrıca uygulamanın ise yasal izinleri bulunmuyordu. İşte bu kapsamda Murat Şirinov ve onun bağlı çalıştığı Gökalp İçer hakkında bilişim sistemlerini kullanarak nitelikli dolandırıcılık suçundan beş yıldan yedi buçuk yıla kadar hapis sistemiyle soruşturma tamamlanmış oldu. Uzmanlar özellikle uyarıyorlar. Tekrar tekrar söylüyoruz, son zamanlarda e, kısa sürede yüksek kar marjlarıyla e, fon vaat ediliyor. Özellikle gelişen teknolojide açıkçası buna e, imkan sağlıyor. Çünkü belli bir paradan bahsedilmiyor. İnternet üzerinden bir para akışı var ve internet üzerinden para akışı olunca da açıkçası bu dolandırıcılara da davetiye çıkarmış oluyorlar. Özellikle kişilerin şuna dikkat etmesi gerekiyor. Bir para transfer uygulaması üzerinden bu işlemler yapılacaksa uygulamanın hukuki lisansı var mı? Hukuki bir dayanağı var mı? Bu araştırılmalı ve bu kapsamda yatırımlar yapılmalı. İşte bunun da son mağdurları üç Azerbaycanlı diplomat oldu. Parça parça farklı zamanlarda olmak üzere üç yüz elli bin doları elden teslim ettiler. Ancak paralarından da oldular, kar da alamadılar diyelim. Sözü size bırakalım.